Sevgili seyirciler, Koramaz Vadisi'ndeki taş ocağı ile ilgili tartışmalar vardı. O tartışmalarla ilgili bölge sakinleri süreci mahkemeye taşımıştı. Bir gelişme var. Koramaz Vadisi'nde bölge halkının tepkisiyle gündeme gelen taş ocağı konusu yargıya taşınmıştı. Vatandaşlar doğaya ve su kaynaklarına zarar verildiğini belirterek bu konuda eylem yapmıştı. CHP ve İYİ Parti de vatandaşa destek vermişti o dönem. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç da vatandaşların tepkilerini anlayışla karşıladıklarını ve onların çevre, doğa ve su kaynakları gibi endişelerine yönelik de her detayı incelediklerini dile getirmişti. Büyükkılıç ayrıca meselenin 10 yıllık bir mesele olduğunu ifade etmişti. Evet, Melikgazi ilçesine bağlı Subaşı, Küçük Bürüngüz, Büyük Bürüngüz mahalle sakinlerinin tepki gösterdiği Koramaz Vadisi'ndeki taş ocağı meselesinde yargı aşamasında vatandaşı sevindiren bir karar çıktı. İYİ Parti Melikgazi Belediye Meclisi Grup Başkan Vekili Adnan Kenanoğlu, ne mutlu halkımızın yanındayız. Koramaz Vadisi'nde yer alan Subaşı Mahallesi'ndeki taş ocağının tarihi özelliği olan bölgeye, tarım ve hayvancılığa, mahalle sakinlerine zarar vermemesi için ilk olarak İYİ Parti olarak dile getirdik. Subaşı Derneği'nin açmış olduğu davanın ilk iki adımı mahalleliler adına olumlu sonuçlanmıştır. Yargı süreci devam eden dava konusunun Subaşı'na hayırlar getirmesini dilerim dedi. Adnan Kenanoğlu, İYİ Parti Melikgazi Belediye Meclisi Grup Başkan Vekili.
Sahura kaldı.
Sevgili seyirciler, Subaşı Mahallesi'ni Koruma, Kalkındırma ve Dayanışma Derneği Başkanı Ahmet Pumak da yine açıklama yaptı. Kayseri 1. İdare Mahkemesi'nin ÇED raporu gerekli değildir diye önceden alınan kararın geçersiz olduğuna dair bir karar çıktığını söyledi. Emeği geçenlere teşekkür etti. Pumak sürecin devam ettiğini ve doğayı, tarımı, hayvancılığı, insanı korumak için mücadeleye devam edeceklerini söyledi. 73 kişinin davayı takip eden avukatlara vekalet verdiğini ifade etti Pumak. Avukatlar Fatih Emre Cingöz ve Ali Söylemez'e de teşekkür etti. Ekranda da gördünüz, ÇED gerekli değildir kararında hukuka uyarlılık bulunmadığı yönünde bir karar var. 1. İdare Mahkemesi kararı sevgili seyirciler. Böylece vatandaşların da mutlu eden bir karar. ÇED raporu ile alakalı gerekli değildir. ÇED raporu orada gerekli değildir yönündeki kararı da mahkeme bozmuş oldu. Bu yöndeki kararı hukuka uygun olmadığı yönde de bir ifade, karar da beyanda bulundu sevgili seyirciler mahkeme heyeti.